Ey sevdiğim benim yarim, senin neyden haberin var? Ey sevdiğim benim yarim, senin neyden haberin var? Derdin ile derin oldum, senin neyden haberin var? Derdin ile derin oldum, senin neyden haberin var? Yol eyledim oraları, aldım başa belaları. Bir çirkinin güzel yarı, senin neyden haberin var? Her gece hayale daldım, seni her yerde aradım. Her gece hayale daldım, seni her yerde aradım. Şaşırdım, çaresiz kaldım, senin neyden haberin var? Şaşırdım, çaresiz kaldım, senin neyden haberin var? Yol eyledim oraları, aldım başa belaları. Bir çirkinin güzel yarı, senin neyden haberin var? Gecelerim sabah etmez, hayalin aklımdan gitmez. Gecelerim sabah etmez, hayalin aklımdan gitmez. Ben her derdi çektim ama yar bu derde gücüm yetmez. Ben her derdi çektim ama yar bu derde gücüm yetmez. Yol eyledim oraları, aldım başa belaları. Bir çirkinin güzel yarı, senin neyden haberin var? Yol eyledim oraları, aldım başa belaları. Bir şerefsizin güzel yarı, senin neyden haberin var?